Mauli nerede? Çok geç oldu. Tanrım. Mauli?
Merhaba anne. Özür dilerim, geç kaldım.
Dinle.
Merhaba büyük anne.
Merhaba tatlım.
İshan beni dinlemedi. Çok büyük ve şaşalı bir yer ayarlamış. Bana bir sürü de hediye verdi. O kadar da söyledim böyle yapma diye. Anne Mishti uyanmadı değil mi? Onun için de bir sürü hediye almış. İşan'la nişanlandığım için gerçekten çok mutluyum. Mishti'yi çok seviyor. Tüm içtenliğiyle seviyor. Aslında gerçek babasından daha iyi olduğunu kanıtlayacak.
Mishti'nin gerçek babası kim Mauli?
Kunal?
Cevap ver Mauli. Mauli cevap ver. Neden sessizsin? Mishti'nin gerçek babası durumu biliyor mu? Söyle bakalım.
Kunal.
Anne lütfen. Bu Mauli ile benim aramda, tamam mı?
Oğlum lütfen dur. Lütfen.
Bırak da halledeyim. Cevap ver Mauli. Neden sessizsin? Sessizsin çünkü hiçbir zaman Mishti'nin benim kızım olduğunu bilmemi istemedin, değil mi? Nasıl yalan söyleyebildin Mauli? Söyle. Böyle büyük bir yalan söylemeye hiç hakkın yoktu.
Senin de herhangi bir şeye hakkın yok Kunal. Haklar hakkında konuşmaya nasıl cesaret edebilirsin sen? Madem sordun cevabını vereyim sana. Hiç söylemedim çünkü sen buna layık değildin Kunal. Hiçbir hakkın yok. Ne o zaman vardı ne de şimdi var. Lütfen şimdi git.
Hayır Mauli, hayır. Bir kızı babasından ayıramazsın. Ne yapmaya çalıştığının farkında mısın? Sadece bana karşı değil, Mishti'ye karşı da vicdansızsın. Benim gerçek babası olduğumu bilmeyi hak ediyor o.
Ne, vicdansız mı? Bana vicdan hakkında ders mi veriyorsun bir de? Bir anda ailesini bırakıp giden biri, onlarla tüm bağlarını koparan biri. Tamamen başka bir kadın için tüm haklarından vazgeçen biri bana vicdan hakkında ders mi veriyor Kunal? Bunun açıklaması var mı?
Hayır Kunal, bu iş bitti. Bu iş bitti.
Yo Mauli, o kadar kolay değil. Madem her şeyi hatırlıyorsun, her şeyi bırakıp sana geri döndüğüm gerçeğini de hatırla. O bahsettiğin diğer kadını bıraktım ve sana geri döndüm. Yeni bir hayata başlamak için. Benim için hiç kolay değildi. Ama yine de döndüm değil mi Mauli? Döndüm.
Gerçekten mi? Sen ona dönmek mi diyorsun bir de? Her an canın sıkkındı. Hiç konuşmuyor ya da gülümsemiyordun bile. Her an bana gönüllü bir şekilde dönmediğini hissettiriyordun. Sen geri dönmek zorunda kalmıştın. Çünkü bize iyilik yapıyordun Kunal. Bunu nasıl hissettirdiğini biliyor musun? Hamileydim Kunal. Benim senin sevgi ve şefkatine ihtiyacım vardı. Sense sürekli üzgün ve bunalımdaydın. Çünkü bize iyilik yapıyordun.
Mauli, birden ayrıldım işte. Tabii ki bunalımdaydım. Ne bekliyordun ki? Eski Kunal olmamı mı? Neşeli olmamı mı yani? İyileşmek için zamana ihtiyacım vardı. Bana zaman mı tanıdın? Eğer bana zaman verseydin iyileşebilirdim. Ama sen beni şiddetle cezalandırdın Mauli. Bir kızı babasından ayırdın işte. Onu babasız büyüttün sen. Ben yanlıştım. Peki sen doğru muydun? Bir çocuğun masumiyetini kirletmek doğru mu sence?
Benden şüphe duydun Kunal. O günü hatırladın mı? Bir çocuğu kurtarmak için yere düştüğüm o günü hatırladın mı? O gün benim hamileliğimden şüphelendin sen. Kunal, seninki şüphe değildi. Zaten onu istiyor ve onu diliyordun. Benim hamile olmamı istemiyordun. Bu çocuğu hiçbir zaman istemedin, kabul et bunu. Bugün bu çocuk hakkında çok endişelisin. Fakat gerçek olan şey onu daha doğmadan önce istememiş olmandı Kunal. Bu beni üzen şeydi. Bize böyle bir şey için geri döndün. Ama gerçekte biz sana her zaman yüktük. Bunu hiç kabullenemedim ben. Sana Mişti'yi söylemedim Kunal. Çünkü sen onu istemedin. Ve bizim de sana ihtiyacımız yok.
Mishti senin kızın.
Mishti benim... Mauli ile bizim kızımız mı?
Mishti. Canım.
Kunal. Mishti? Bebeğim, uyandın mı? Aa, iyi geceler Doktor Kunal. Güle güle gidin. Bu gece anneyle birlikte uyuyacaksın, tamam mı canım? Hadi gel, gel. Ya Mishti her şeyi duyduysa? Mishti, ne oldu? Uykun mu kaçtı canım? Sana İşan'ın anlattığı masallardan anlatmamı ister misin?
Anne, Pari'nin babası neden buraya geldi?
O Pari'nin kabulünü sormaya geldi canım. Hadi şimdi yat lütfen, tamam mı? Yoksa yarın sabah zor kalkacaksın. Hı? Umarım Kunal Mişti'nin velayetini istemez benden. Eğer Mişti'yi benden ayırırsa... Hayır, hayır. Mishti, seni kimsenin götürmesine izin vermeyeceğim. Kunal'ın baban olduğunu öğrenmeyeceksin.
Anne, Pari'nin babasının benim de babam olduğunu biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.